Say hi to YouTube. Ana adam anladı Serna abi. Aleykümselam.
Adam adam YouTuber lan.
Pardon. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Serna abiyle beraber Among Us Troll Build Challenge yapacağız. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Lütfen videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup yanlış çıkan çan işaretinden bildirimleri açmayı unutmayın.
İyiyim.
Bu arada arkadaşlar Serna abimin kanalında açıklama kısmından bulabilirsiniz. Biliyorum çok uzun zaman oldu. Biz Build Battle videolarını falan çekmeyi unuttuk. Vallahi açıkçası ben şu lobide şu on beşinci kez giriş yapmamı bile özlemişimdir. Bak yine konuşamıyorum falan, bir heyecan bastı beni. Serna abi hoş geldin bu arada sen de.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun burada? Neye bakıyorsun birader?
Abi vallahi bilmiyorum abi, şöyle yukarılara daldım, şöyle mazi bakındım şöyle bulutlara falan.
Ee,
Neyse arkadaşlar biz şimdi oyunu bekletmeden geçelim. Tamamdır abi, geldik şimdi. Sen abi arkadaşların yapacağı şeylere bakalım. Goat keçi demek galiba. Toothpaste bilmiyorum. Beard bunu da bilmiyorum. Happy mutlu onu biliyoruz. Bir de kızgın gelmiş. Sen abi biz bence
ya baby bir şey söyleyeceğim. Peki ben senin yüzünden ban yersem ne olacak kardeşim?
abi bak ban yemeyiz, ban yemeyiz. Sen bana güven. Bizim yapmamız gereken tek şey vardı diyecektim ki neyse geçtik artık. Adamların en zor yaptığı şeyi seçelim diyecektim. Şimdi arkadaşlar biz Serna abiyle beraber anlaştık. Ben bir tane, daha doğrusu Serna abiyle bir tane platform yapacağız. Onun üstüne Among Us pixel art yapacağım. Yan tarafına da onun böyle kardeşi, kardeşi diyorum ya, çocuğunu kemikli halde yapacağız böyle, hani öldüğünde böyle kemikli gözüküyor. Biliyorsunuz zaten oynayanlarınız varsa. Serna abicim ben diyorum ki bence şu ve şu blokla platformu yapalım. Ne dersin?
Platform yaptık işte. Bu işte platform.
Ha bu, bu mu platform dedin? Anladım. Ben blok yukarıdan yapayım falan filan diyordum, böyle iki üç blok.
Aha. Tamam sen e, Among Us'ı direkt buraya yap.
Tamam direkt zemine başlıyorum o zaman ben.
Ya buradan başla. Aha.
Tamamdır. Arkadaşlar bu arada ben de tam şu tam bu ekrana gördüğünüz gibi zaten şu an yüksek ihtimalle görüyorsunuzdur. Ben bunu unutmam. Çok yüksek ihtimalle unutacağımı düşünmüyorum ama yine unutursam kusura bakmayın. Tam pixel artı buraya koyuyorum. Bu pixel artın ölçülerini de siz de alarak arkadaşlarınızla beraber sunucuya girip bir arka diğer oyuncuları trolleyebilirsiniz. Şimdi bizim ihtiyacımız olan neymiş abi? Gri. İngilizcemize yetmiyor bazen de sıkıntı yaşamayız inşallah. Şimdi gri wool.
Sen şimdi siyah kil mi kullanacaksın yoksa şey mi kullanacaksın?
Abi ben gri wool kullanayım diyorum. Ne dersin?
Wool mu kullanacaksın?
Çerçevesi için.
Tamam.
Bence wool kullanayım. Ben buradan başlıyorum Serna abi.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar burası üç blokmuş.
Şimdi o sağ bacağımı sol bacağımı. Sağ bacağından başla.
Abi e, sağ bacağından başlayayım. Tamam. Şöyle birazcık açılıyorum abi buradan.
Aha. Tamam sağ bacağını yap. Koçum ben de yapacağım ben de.
Tamam buradan.
Sen herhalde devasa bir şey yapmayı düşünüyorsun.
Hmm.
Yan yana yapacağız bunları.
Abi yani yan yana yapacaksak şuradan başlayayım Serna abi. Uyar mı sana burası sağ bacak için?
Tamam tamam. Ben de sağ bacağı buradan başlıyorum.
Tamam buradan başlayayım.
Ben de sol bacağı buradan başlıyorum.
Tamam. Tamamdır abi. Sol bacağına başladım. Şimdi buradan üç kaç blok burası? üç, dört, bir daha bir sayayım.
Bak bug'a giriyor oyun. Dinleniyorum.
Hemen bir sayalım, bir riske girmeyelim. Sanırım on bir blok abi. Yanlış saymadıysam zaten birazdan anlarız hata yaptım yapmadım da. Serna abi bu arada ben solu yapıyordum değil mi? Yanlış yapmıyorum şu an. Karıştırmayalım.
Sağ bacağını yapıyorsun Nur.
Sağ yapıyorum. Ha sen çek.
Sağdan başlayıp sola doğru gideceksin koçum.
Tamam tamam sen şey kardeşini yapıyordun değil mi?
İyi misin?
Tamamdır pardon. Hatlar karıştı bende ben.
Kardeşini yapmıyorum ben.
Neyini yapıyorsun?
Öldürdü adam yapıyorum. Allah'ım <laughs> kimden oynuyorum bu oyunu ya?
Ya abi kardeşi dediğim adam ölmüş adam oluyor işte. Boş ver, karıştırma oralarını şimdi.
Ya ne kardeşi ya?
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ben kaç demiştim ya?
Koçum sussan da ben de say sana.
sekiz, dokuz, on. Pardon abi, özür dilerim.
<laughs> Allah Allah.
Tamam sessizlik abi şimdi. Tamam abi yeterli mi sana bu sessizlik? <laughs> Bak yetmiyormuş.
üç. Tamam.
Tamamdır abi, saydın mı? Ölüm se bir, bir sessizlik oldu da çözdük hemen olayı arkadaşlar.
<laughs> üç, dört, beş, altı.
Sen abi odaklanamıyormuş. Sanki odaklanabilse kazanabileceğiz oyunu.
Kes ya kes.
Sana bir şey diyeyim mi bak bu arada gerçekten bu sefer kazanırız çünkü ben ne zaman bu build battle videolarını çekmeye kalksam troll bir şeyler yapıp millet hep kazanıyordu abi. Ee, şimdi blue yazalım. Ben abi hani bir koyu mavilik var ya, ben o koyu maviliği diyorum ki e, blue wool ve light blue yerine bu neydi ya? Gerçi bunlar da çok mora çıkmış yani. Neyse mecburen bunları kullanacağız arkadaşlar. Başka da yok. Şimdi buralardan içini doğru dolduralım. Böyle gölge taktiği gibi bir şeyler yapmışlar. Pek anlamadım açıkçası ama şuraya iki blok doldurmamız gerekecek şimdi. Buranın içini de full dolduralım. iki blok hizasına kadar bu koyu mavileri çekeceğim. Daha sonra yan çerçevelerini yapacağım. Buradan hem o yan on bir bloğu yanlış mı saymışım, doğru mu saymışım onu da anlarız. Şimdi yan tarafa çektim. Sonra buraya iki blok çıkacağız. Daha sonra buraya da iki blok çıkmam gerekiyor galiba. Aynen öyle. Daha sonra abi buradan çıkıyorum. Ee, tam beş blokta yukarıya doğru gitmem gerekecek. bir, şu bir, iki, üç, dört, beş. Tamamdır. Tam böyle beş blok çıkıyoruz. Yan tarafa da aynısını yapacağım galiba. Bakayım. Bu arada ben şey <laughs> yanlış yapmışım. Bu taraftan değil buradan olacak. üç, dört, beş tamamdır. Çözdük burasını. Şimdi benim burayı full gri wool'la kapatmam lazım. Çerçevesini ayarlıyoruz. Çerçevesini ayarlarken inşallah ben çanta kısmını yapmayı unutmam. Bu arada Serna abi çanta kısmı tam dibe gelecek.
Bu arada seninkinin kafası benimkine doğru baksın, haberin olsun.
Ne yapayım? Seninki, seninkinin kafası tamamdır.
Kafası kafası benimkine doğru baksın.
Anladım anladım. Bunu böyle yaparsam anladım abicim, tamamdır.
Yes.
Şimdiciğim ne? Bak bak ya. Ben şimdi yukarı doğru çekeyim. Bu ne kadar olacak şimdi? Hemen bunu da hesaplayalım abi. iki blok buradan geldik. Bir blok yukarı çıkacağız. iki blok burası tamamdır. Şimdi buranın üstüne şöyle koyduk mu? Burayı da kapı tam saymışız bu arada. Doğru saymışız, hata olmamış. Hayret vallahi ilk defa doğru saymışım bir şeyleri. Burayı da kapatacağım şöyle. Şimdi benim yapmam gereken ne abi? Şu tarafa böyle doldurmak. Buranın tam full iç kısımlarının hepsini açık mavi yünle kapatmam gerekecek. Bu bayağı uzun sürecek bir işlem gibi duruyor da sıkıldım vallahi şimdiden ben ha.
<laughs> Niye?
Abi mavi yün koymaktan içim dışım yün oldu ya. Şimdi bakalım şöyle. Bizim buradan kaç blok içeri gitmemiz gerek ya?
Hazır.
Abi benimki hazır değil ya. Benimkinde bir sıkıntı var. Ama nerede sıkıntı var onu çözemedim. Benim küçük oldu desem küçük olma. Yo, küçük mü oldu? üç blok. Şimdi burası üç blok.
Ben bir de burada çocuğunu yapacağım. O kadar zamanım var çünkü şu anda.
iki blok. Burası iki. Abi bence sen bu tarafa bir el at istersen. Sıkıntı yaşayabiliriz çünkü. iki dakikamız kalmış. Riske girmeyelim istersen.
İki dakikam var, yetiştirirsin be. Nasıl yetiştirmiyorsun?
Şimdi Serna ben şey mantığını çözemedim. Bak bir yerde eksiğim var benim. Orayı kavrayamadım ben hala. Bu buradan şuraya kadar geliyor galiba değil mi Serna abi?
Bak şimdi.
Şu gri yeri var ya böyle yüzüne kadar gözüken.
üç, dört, beş, altı, dokuz, on.
Sen orayı say abi.
on tane yapmışsın. on iki tane yapacaksın burayı.
on iki tane mi? Tamam, orayı yanlış yapmışım demek ki. Buradan on iki tane içeriye doğru kaç tane giriyor Serna abi? Onu da sayar mısın bana?
Koçum oradan değil. Ne yapıyorsun ya?
Şu hiza, pardon, bir alt hizadan mı çekiyorum? Aynen aynen.
Aha.
Tamam. Bu böyle duruyor Serna abi. Buranın içine doldurdum.
Buradan dört blok bırakacaksın.
Buradan dört blok aynen bir tane daha koydum, tam denk geliyor o zaman abi.
Tamam, şöyle, şöyle.
Tamam. Şöyle bakalım.
bir, iki, üç, şöyle.
Bu buranın içi olsa Serna abi bizim bir tane bloğa ihtiyacımız var. Bunu mu kullansam ki acaba?
Şöyle, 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 şöyle.
Bu olur mu ya? Çok mu kötü olur bu? Hmm. Gri gri gri. Bir tane gri bulmam lazım benim ama hangi gri kullanacağımı bilmiyorum. Neyse bunu kullanalım. Riske girmeyelim. Bir tane abi çerçeve ayarlamış zaten.
Al.
Tamamdır abicim, hallediyorum ben hemen. Şunları şöyle koyarsam benim hemen bir tane düz buğul almam lazım.
Bunu da büyük yapmışsın bu arada.
Yan tarafın değil mi? Yan tarafını büyük yapıyorum abi.
Hmm.
Evet. Büyük yaptığım için öyle bir hata oldu zaten.
Bir sürü büyük yapmışsın.
Tamamdır. Şurayı şöyle altı şu bir.
E nasıl oturtacağız burayı?
Sen abi şu yüzü şu an. Yüzünün üstüne çantayı yapacağım abi diyorum ya ben sana zaman yetmiyor diye.
Koçum buna çanta niye yapmadın?
O yüzden dedim ben sana zamanımız yetmeyecek diye. Buraya doldurmam gerek.
Bakayım kaçıncı bloktan sonra? bir, iki, üç. Dördüncü bloktan sonra başlıyor. bir, iki, üç.
Ee, şuraya bunu koyarsam buraya da bunu mu koymam gerek bakayım.
Hadi Uğur, hadi hadi Uğur, hadi Uğur. Bekleme.
Abi hadi bir şekilde yapmaya çalışıyorum Serna abi. Şu an fotoğrafa daldım gittim arkadaşlar bu arada, kusura bakmayın. Birazcık oda kaybı yaşadım ama çözeceğiz. İlk elin günü almazmış Serna abicim. Muhtemelen ilk elden kaybetme ihtimalimiz de çok yüksek. Kafasını yaptım Serna abi. Aslında benziyor sayılır. Çantası yok sadece. Çantada oldu mu? Oldu.
Lan ne yaptın? Kafasını niye yapmadın?
Abi kafası bu kadar Serna abi.
Allah'ım.
Üstü yok Serna abi. Kafası var, üstü yok.
Birader kafasını niye yapmadın ya?
Abi Sen ne abicim bak.
Oğlum beş dakikada nasıl yapamıyorsun bir şeyi ya?
Abi beş dakikada yapamam nedenini ne biliyor musun? İçinde kayboldum ben. Neyse ben buna şimdi okey veriyorum. Abi haklı olana hakkını verin demişler bu arada. Sen abi elleri kontrol et. Net kazanacağız bu arada bak. Ee, report tutan var mı aranızda?
Al hepsi süper poop tutuyor.
Yo okey tutan var. Bak bu okeyler biz Legend tutan var.
Hepsi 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 süper poop tutuyor hepsi.
İnşallah İnşallah şakacıktan tutmuyordur. Ben gene sonuncu olmak istemiyorum abi artık. Kazanalım ne olur ya.
Tema ne?
Abi tema normalde mutluymuş. Adamın yaptığı mutluluğa bak.
Ha.
Neyse okey verelim gene de biz. Bu ne? Yani bu bildiğin arı yapmış abi. Ne, ne verelim sen buna? Sen karar ver. Yani neyse poop verelim abi, tamam.
Ben poop verdim ya. Biz kazanacağız.
Bu poop vermek normalde bizim arka, şey puanlarımızı götürüyormuş da bu ne yapmış ya?
Hmm, süper poop.
Bu, bu net süper poop abi, kötü örnek oluyor. Bunu direkt geçtik. Hatta ben muhtemelen bunu sansürlerim arkadaşlar.
Hatta report.
Aynen bunu reporta basalım biz. Şöyle yağmur yağıyor, palyaço koymuş. Okey diyebilir miyiz Serna abi?
Bu hiç mutlu değil.
Bu bence de hiç mutlu durmuyor aslında ama bilemedim ki ya. Neyse okey basalım abi, en azından emek var. Adamlar da bir şeyler denemiş. Bu ne?
Ne bu?
Ha, yüz koymuş, o kadar. Başka hiçbir şey yok. Bu kadar yani. Adam beş dakikayı bunu sığdırmış Serna abi. Bence bu da poop. Direkt poop'u bastım geçtim.
Aha.
Bu ne?
Bu ne? Bu iyi.
Bak bu güzel. Ben bu good abi. Bu good good. Okey değil bu. Bunun bir good'u var.
Koçum nasıl bitiremedin ya? Ben hala oradayım ya.
Abi bir anlakilik oldu ama çözeceğiz. Diğer bak.
Kafasına sanki ütü basmışlar gibi olmuş ya.
<laughs> İhtibazmışlar gibi değil Serna abi. Zaten nerede yaptık biliyor musun? Çerçeveyi siyahla alakalı bir şey yapmamız lazımdı. Ben gri kullandığım için o yük, içindeki kafanın yeri var ya.
Bu da güzel.
Ben aynen buna da okey verdim bu arada. Pak yazmış. Pak da galiba gülme anlamında gibi bir şeyleri var. Çok emin değilim ama. Buraya bir şeyler yazmış arkadaş. Ne yazmış? Be happy, mutlu olmak yazmış. Oraya ne yazdığını okumak istemiyorum. Ters yazıyor, anlamadım. Burada gülen surat adam okey ya, okey okey. Sen ne bak bu güzel. Ben buna yani hmm, epic vereyim mi? Ya da yok ya abi, rakip rakiptir abi. Pupu basın geçin, ne olacak? Arkadaşlar de Arkadaşlar zaten demişti abi, biz gene de poop vermeye devam ediyoruz.
Demek ki pik vermediyse buna hiç verme.
Bu arada bu arkadaş gene bir, aynen bu gene bir sivri zekalılık yapmış.
Aa küfür yazmış.
Hemen böyle takılmaya devam edelim.
Report.
Serna abi.
Kaçıncı olduk? on ikinci olduk. Çok iyi. on üç kişi arasında.
Serna abi sondan bak artık birinci olmuyoruz. Onu fark ettin mi? Sondan ikinci olduk. Bence bir gelişme var.
Evet sonlar ikinci. Senin yüzünden kafasına ütü basmışlar adamın.
Aramızda <laughs> bence bir gelişme var. <laughs> Abi ama ne yapayım bak, çerçeveyi siyah yapsaydık o içini rahatça doldurabilirdim ben.
Ya koçum yani nasıl zorlandım bunu anlamıyorum.
Neyse. Aynı build'e mi tekrardan deniyoruz?
Bilmiyorum. Aynı bu bilmiyorum.
Bence abi ne yapalım biliyor musun? Şimdi arkadaşlar biz biliyorsunuz zaten troll build koyacağız. Şimdi biz bir gidelim bir tane hemen Among Us karakteri bulalım. Arkadaşlar da bu arada şu oyunu oylasın derken ha, daha yeni geldi bize. Bunlar oylasınlar, ne yapmak istiyorlar seçsinler. Biz hemen bir tane daha yeni fotoğraf bulup geliyoruz. Tamamdır abi, biz bir tane fotoğraf bulduk arkadaşlar. Bu sefer şirin mi şirin böyle aslında katilin de çok şirin olmaz da. Sen ne abi şimdi kullanacağımız blokları bir seçelim diyorum ben. Ne dersin?
Tamam.
Şu Jungle Wood'u ben aşağı zemine koyacağım abi.
Mavi.
Bu arada bir lag çıktı. Kusura bakmayın, artık yapacak bir şey yok. Çünkü sunucu yabancı ya. Sunucuların yabancı olmadığı gibi bir sorunu var maalesef ki. Biraz fazla lagımız var. Bir şekilde çözeceğiz bunu. Tamamdır. Zemin değiştirdik.
Yer böyle mi? Tamam.
Aynen abi, yer böyle derken.
Ben sol ayağından başladım. Sen sağ ayağını yap.
Tamam. Sen abi sağ bacağını yapmaya başlıyorsun. Yok pardon, solu mu yapıyorsun abi sen şu an?
Ben hemen sol yapıyorum.
Bende felaket lag var bu arada. İnşallah sıkıntı yaşamayız. Düşmem falan. Yani düşersem çok büyük sıkıntı yaşarım. Sen ne abi bak, sen de gri wool kullanıyorsun ya. Şimdi bak gözünde biz gene aynı sıkıntı yaşayacağız. Bence başka blok koyabiliriz. Ne koyalım, ne istersin?
Gri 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 gri.
Gri mi? Tamam.
Aha.
Şimdi burası kaç blokmuş abi? üç, dört, beş galiba. Bakıyorum hemen. Şöyle bir sayalım da garanti olsun. dört blok, beş blok. Aynen dört, beş blok çekiyoruz şuradan. üç, dört, beş. Şuradan da bir, iki, üç, dört. iki blok boşluklu. Şuradan iniyoruz. Tamamdır. Burası da böyle aynı bu şey zaten. Burası doğru. Tamam, güzel. Burayı yaptık şimdi. üç blok burası. Bu arada arkadaşlar aranızda abi nasıl göremedim, nasıl yapamadım falan filan diyenleriniz vardır. Video çekerken hem konuşup hem de görsel şeyleri saymak gerçekten imkansız bir şey. Aranızda deneyen varsa da bana hak verebilir. Gerçekten zor. Serna abinin laf yaptığına bakmayın. Serna abi de farkında bu durumun. Gerçekten zor bir şey.
Evet, konuşurken bu yapmak çok zor arkadaşlar.
Gerçekten zor yani, dalga <laughs> geçmiyorum şu an. Serna abi işini hangi bloktan koyalım? İçin direkt aqua mı koyuyoruz? Ee, wool yazdım ben.
Hmm, bilmem.
Bakalım wool'lara. Serna abi şunu koyalım bak. Ben senin önüne koydum. Bu olsun istersen, ne dersin? Böyle içinde doldurayım ben yavaştan. Çünkü en son doldururken sıkıntı yaşıyoruz, fark etmişsiniz zaten siz de. Şimdi bu bacak hizasından kaç blok? üç blok yukarıda abi. Bu üç blok yukarıda. Ondan sonra burayı böyle koyuyoruz. Daha sonra bu böyle oluyor. Tamam, güzel. Burayı da böyle kapattık mı? Tamam, oluyor oluyor. Güzel. Şimdi başarılıyız. Bizim şimdi abi bir tane wool'a ihtiyacımız var ki Serna abi. Açık mavi gibi olacak. Light blue mu kullansak ki direkt? Bilemedim ya. Light blue koysam bu böyle gözüküyor. Baksana bir Serna abi, buna hemen karar verelim biz.
Ne?
Bak hani yan tarafı var ya Serna abi, tam şu hiza.
Al attım al. İkisini.
Attın mı? Atamıyorsun ki, koysana abi yerlere.
Kullan kullan kullan, iyi iyi iyi. Al.
Ee, ta- bu mu? Tamamdır.
Ekstra da bu olsun aha.
Tamam, anladım. Şimdi bunları da kaldıralım arkadaşlar hemen. İçleri dolduracağım ben. Serna abi yukarı iskeletin tamamı neredeyse çıkartmış bu arada. Şöyle dolduralım. İçeriği tekrardan doldurmaya devam ediyorum ben. Serna abi iskeletin üstünü bitirdi sayılır. Ben hala gene her zaman gibi çok yavaşım.
üç, dört.
Böyle çanta kısmını dolduralım hemen. En sonki bölümde zaten fark etmişsinizdir. Çantadan ve kafadan kaybediyorduk az kalsın. Buraya doldurdum. Buraya da bunları doldur.
Kaybettiğini kaybettik zaten.
Yani kaybettik de zaman anlamında kaybettik abi. Kafasında kaybolduk gittik ya. Daha doğrusu kayboldum gittim. Kendi adıma konuşayım. Serna abi başardı çünkü. Birazcık benim hatama gitti de olsun, yapacak bir şey yok artık.
Noobsun.
Ama Serna abi bak şimdi işin düz mantık kısmı var. Şimdi biz ne yapıyoruz Serna abi? Troll build yapmıyor muyuz? E, oyunda haliyle trollememiz çok doğal değil mi?
Hı. Değil.
Tamam, ben de öyle düşünüyordum.
Şimdi dur.
üç blok buraya koydum. Daha sonra ben burayı ben burayı asla yapamam arkadaşlar. Yukarı çiçek kısmına el atıyorum hemen.
Üç.
Buraya pink alalım şuradan pinkleri. Böyle pembe şeylerimizi aldık. Buraya bu şekil. Sonra şuraya kil koyacağım abi. Turuncu kil. Pardon, sarı kilmiş bu.
Ya yine mi yanlış koydum buraya ya?
Sarı. Abi aşağıya karıştırmış olabilirim ya. Yok, oraya koymadım da yandan kaydırmış olabilirim. Bilmiyorum, çok emin değilim o kısmına. Ben Serna abi oraları karıştırdım diye zaten hemen yukarıya atladım. Hiç buluntu vermedim. Çiçek kısmını yapıyorum hemen. Çiçek kısmını da yapayım. Böyle buraya geliyor. Daha sonra böyle bir, iki, üç blok iniyor. Değil mi? Aynen üç blok inmiş. Sonra buraya kare yapmış. Daha sonra abi şuraya da bir kare yapmış. Bu arayı gri ile doldurmuşlar. Bu gri böyle bir şeyler olmuş daha sonra. Aynen tamamdır. Buraya böyle. Burasını böyle olmuş. Şura çiçek. Tamam, güzel. Şimdi Serna abi bizim bir tane gri ihtiyacım, şey gri diyorum pardon. Yeşil ihtiyacımız var da ben buraya da yün mü kullansam ki bakayım. Aynen yün güzel duruyormuş. Tamamdır. Kafa, kafasındaki şeyi çözdük Serna abicim. Şimdi yukarıyı doldurması kaldı. Ben şu yukarıdaki doldurmayı hemen yapmaya başlayayım. Serna abi de bu arada full odak sayıları saya saya yapıyor valla.
Bu niye oturmadı?
Neresi? Ee, şey doldur gitsin Serna abi, ne olacak ya?
Neyse önemli değil ya.
İki blok aynen aynen böyle Serna abi. Tam böyle bu arada. Rastgele doldururken doğrusunu buldun.
Hadi bakalım.
Şimdi doldurma vakti. iki dakikamız kaldı. Bu sefer kesin yetiştirdik ya.
Bitti bitti bu sefer yaptı ya. Bu arada bunu biraz açık yeşil koy ki Anlaşılsın.
Bu sefer yaptık galiba abi. Tamam abi ben ha, aynen o da olur. Doğru diyorsun, evet. Ben normalde onunla şey gri yünle gri kil arasında kaldım da çok çözemedim açıkçası. Şimdi buraya iki blok iniyoruz. Daha sonra böyle bu hizada üç çekiyoruz. Sonra bu neymiş? Ha pardon, ben yanlış blok kullanıyormuşum ya. Pardon pardon, hemen hemen cicik düzeltelim şurayı. Şu gördüğünüz çiyanların hepsini açık mavi yapmak zorundayım. Hemen şöyle çevireyim. Bunlar açık mavi hemen. Tamamdır, şimdi bakalım ne eksik bizde. Tamamdır, şimdi bir bakalım ne eksik abi bizde. Şimdi burayı böyle kapatmış. Daha sonra buradan üç blok mu olmuş? Ha burası şeyden dolayı sığmamış da ne sıkıntı yok. Sernem nereden sığmadığını anladım ya. Şu yan taraf var ya çanta, bir blok dışarıdan yapmamız gerekiyormuş. Neyse önemli değil. Sıkıntı olmaz. Zaten çok da anlayacaklarını sanmıyorum.
G K her yeri yeşil doldurabilirsin istiyorsan.
Aynen full aqua şeyle açık maviyle dolduruyorum abi.
Bir, iki, bir.
Direkt açık mavi basalım geçelim arkadaşlar. Hmm kafan Serna abi gözü kaldı.
Tamam.
Ben gözündeki blokları ne koyacağımı bulamadım. İstiyorsan bir bak. Sonra hemen yerleştirelim seninle beraber. Ben de oraya şu içerideki yünleri doldurayım hemen. İçerideki yünlerden de artık bir şeyler bulur koyarız. Bunları koyuyorum.
Hmm.
Hop. Hmm. Ya baktığımızda Baktığımızda harbiden güzel oldu.
İçeriye ne koyacağız?
Serna abi elli saniyemiz var. Gene son ana kalmayalım istersen. Bir an önce bulalım. Serna abi göz yansıması.
Siyah koyuyorum. Siyah, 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 siyah.
Tamam. E, black. Sen doldur abi hemen. Nereye kadar koyuyormuşuz? Şöyle koyuyoruz. Değil mi? Aynen. Sonra şuraya iki blok gidiyor. Bir dakika hata var Serna abi. Bir yerde hata vardı, çözemedim. Ha şurada şurada buldum.
Biliyorum ben bilerek şey yaptım.
Şöyle. Aynen böyle değil mi abi? Evet. Bu şekil.
Evet.
Şimdi Serna abicim bizim bir tane renk bulmamız lazım. Turkuaz rengi bir şeyler böyle. Wool hemen. Hemen bir wool'a bakıyorum. yirmi saniyemiz kaldı.
Hemen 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 seri seri.
Serna abi çiyanı koyuyorum gene buraya da. Tek çiyan var yani.
Beyaz.
O renge denk gelen bir tek çiyan var. dört blok koydum. Serna on beş saniyemiz kaldı derken Serna abi bitirdik. Tamamdır. Benzedi mi? Yani bence bence benzedi.
Bence de bence de biraz.
Tam buraya da görseli koyarım arkadaşlar.
Bir, biraz arkadaşlar ufak ufak tefek hatalar var ama.
Ya şu şurada bir şurada minik bir hata oldu. Onun harici gayet güzel bence abi. Birazcık da o gözdeki renk uyumunu denk getiremedik de.
Göze oturtamadık da.
Neyse güzel ya. Aynen bu arada e, araba yarışı gelmiş.
Neydi olay neydi?
Hmm.
Araba yarışı.
Araba yarışıymış. <laughs> Biz ne yaptık, adamlar ne yapmış?
<chuckles> Okey, okey.
Ya bak abi sonuç olarak challenge yerine getirdik mi getirdik. Zaten amacımız oyunu kazanmak değil. Maksat troll build'i, milleti güldürebildiysek ne mutlu bize.
Tamam.
Bunlara bakalım. Bu ne abi? Ha bu F bir pilot, şey, pilotuymuş aklı sıra. Okey bastım geçtim. Yani adamlar emek vermiş de yani ben bunları görünce kendimizinkine bir açıkçası bir sırıtıyorum abi ya. Adamlar gerçekten uğraşmış, biz de gitmiş internetten pixel art bulup onu yapmışız.
<chuckles> Ay, ay. Ama bunlar da çalıyorlar ya. Her hepsi şey değil yani.
Yani abi bunlar da elbet zamanında bir kere olsun şey yapmıştır. Buralar ne yazmış bunlar bu arada ya? Neyse okumak istemiyorum şimdi, riske girmeyelim. Ha bir tane altta sivri zekalı bir arkadaş çıktı. Hemen orayı da sansürledim ben zaten, siz görmemişsinizdir de. Hmm, sen bu bildiğin go kart yapmış ya. Abi millet milletin hafızası var ya.
Hmm.
Bir de bize bak abi. Görüyor musun olanları? Hmm.
Oo adam adam insan bile oturtmuş buraya.
Adam adam bildiğin F bir yapmış harbiden.
Okey, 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 okey.
Bu aynen, bu da okey. Buna da okey basalım. Hak etti. Heh şimdi Serna abi ellere bakıyorum.
Aa abi Legendary.
Reportu koyan var. Report gördüm. İki tane report gördüm. Serna abi banlıyoruz galiba.
Herkes süper bu herkes süper şey basıyor.
Serna oğlum süper poop verdiler. Adam değilsiniz lan.
<chuckles>
Adam bak deyim yazmış, gördün mü abi? Bak böyle kafasında olanlar gelseydi.
Evet evet gördüm.
Bu arada Serna abi biz bu videodan sonra ban yemediysek ben hiçbir şey bilmiyorum, haberin olsun.
Ya senin yüzünden ban yiyeceğim var ya bak onca zamandır oynuyorum.
Bu arada bak çok net diyorum, ban yiyeceğiz yani. Net ban yiyeceğiz.
Ben burada kaldım.
Legendary verin falan filan diyor abimiz. Verelim ama yeşilini verelim onun. Legendary'nin yeşil tarzı. Bu ne abi? Burada bir bakacağım. Bu galiba pist yapmış.
Ah, report.
Ha bu birazcık bu aynen, buna poop artı reportu basarım ben.
<chuckles>
Sanırım report verdiğimiz otomatikman süper poop falan sayılıyor galiba. Şunları buna bakalım. Sen ne abi? Bu bence bir good'u hak etmiş. Ne dersin? Bu bence good abi.
Bu good good.
Tamam.
Bakalım Serna abi on birinci olduk.
Kaçıncı? On birinci oldun. On birinciden.
on bir takımdan on birisi. <laughs> Bence başarılıyız.
Evet evet. Bence de başarılı.
<laughs> Ya bak bence bu adam yerine Serna abi bir tane arkasında alev çıkanlar vardı, o daha güzeldi bence. Abi Allah'ım yarabbim falan gerek yok. Maksat troll build'ti. Bence challenge'ı da yerimize getirdik. Neyse arkadaşlar bugünlük de bizden bu kadar. Serna abi de zaten coin'ler alıp veremediği var hala. Her build battle videosunda aynı senaryoyu yaşatıyor. Bugünlük bizden bu kadar da ekran özelliklerine video çıktı. Lütfen eklediğiniz bize destek olmayı unutmayın. Bu videolukta şifre Among Us olsun. Daha çok bu tarz içerikleri kanalda görmek isterseniz de lütfen <laughs> bak ya bak yaptığı hareketlere bak. Eğer daha fazla bu tarz içerikleri görmek isterseniz lütfen videoyu beğenip yorumlarda bu tarz içerikleri görmek isterseniz belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın on beş sıfıra tekrardan görüşmek üzere. Serna abi bir şey demek ister misin Cem? Serna abi hala koyun koyuyor ya.
<laughs> Bye bye.